Evet amcamız su satıyor. Şimdi amcamızın yanına doğru gidiyoruz. Ay kıyamam ya. Esselamu aleyküm. Ve Va aleyküm var da Cumhurbaşkanı arabası gibi. Nasılsın amca iyi misin? Vallahi iyiyim billahi de iyiyim de sobaya biraz borcum var da. Neye borcum var? Soba aldım. Soba mı? Ya bir, bir, ne? Su mu satıyorsun? 2 milyar aldım. Bir milyar mı verdim? Su mu bir satıyorsun? borcum kaldı. Su mu satıyorsun? Kaç tane suyun var? Var abi bir kaç Ge hepsini getir bakayım. Anam, anam. Hadi getir bakayım. Anam, anam. Getir getir, hadi bakayım. Ya. ya Allah sağ vermiş. Sen de bana vereceksin ama. Hadi getir. Yeter. Getir amca. Biraz ekmek kazanayım. Tamam getir fark etmez. Ben de onları içeceğim zaten. Hadi getir bak. Allah'ım bu abime verdik Hadi ver getir bak. Allah hocaya tanrı günü görsen. Kaç tane suyum var amca onda? 3, 6, 7, 8, 10 tane su verdin bana değil mi? 1000 liranın borcun var ya. Var da ben... ben. Oh, şimdi sen ya, bana 13 tane su mu verdin? Al amca. Al, al al. Anam o babamın canı şimdi. Al, amca. Bunu hak etmedim ben. Hak ediyorsun sen onu. Seni karşıma Allah çıkardı. Tamam mı? Orada 1000 lira var, subayı ödersin. Allah! Dersin. Allah! <laughs> Hadi kendine iyi bak amca. Hadi.